Militer temizliği geliyor kardeşler. Ama oğlum hiç kimse atlamıyor ki eskisi gibi. Sezon 9'da böyle aha iki kişi. Aa, uçak sahibi, uçak sahibi.
Watch out!
Hayyo.
Onda o uçak sahibi.
Ozan annenin amına.
Oğlum biz nerede silah bulmuşuz ki? SKS buldum. Oğlum ver bu otomatik silah ağzına tükürdüm. Birisi burada, birisi burada. Ne? Onun canı yok. Kanka gel kapıyı aç, bitir kapıyı aç gel. Kapıyı aç. Lan bitir kapıyı aç. Kapıyı aç. Lan kapıyı aç. Lan oğlum. Gerizekalı gidip mal gibi rushladı ya. Aldı mı lan? Biz o nasıl aldı lan? Oğlum kit lazım. Kanka kit var mı? Jack? Jack kim attı? Kanka fişeği kim attı? Neydi adamlar? Adam var lan. Adam mı oğlum? Oğlum bir taran taran kalıyor. Thompson. Ne? Bota mı öldü o? Yok bot değil. Nerede bir mi? ZIZO kanka nerede?
Watch out!
Yedi benden biraz. Benden biraz yedi o.
Arkadaşlar var ya.
O zaman orospu çocuğu direkt loot'a git, tamam mı? Orospu çocuğu ZIZO.
Oğlum ben loot'a gitmiyorum.
Ya siktir git şimdi, siktir git hadi. Hadi siktir git şimdi, hadi hadi.
Watch out!
Nerede?
Watch out!
Ben de aldım.
Daha var mı?
Var var yukarıda.
Yok oraya yatmış kanka, o sana pusmuş ya, o da seni pikleyecek. Tamam tamam güzel, lootlanıp gidelim.
Yo, Judy kann sich nicht bewegen. Judy.
Ban mı yedi lan o?
Yok oğlum, er kann sich nicht bewegen. Van yemek sonra oyundan çıkıyor. Judy, ruf uns jetzt alle an. Ruf jetzt an.
Lan gerçek adam var. Lan adam adam.
Watch out!
Lan adam var adam. Şurada şurada.
Hayır, bir şey daha var.
Bir kişi.
Bu da bottu. Lobi ula. Almanca ne var?
Orospu çocuğu Ozan. Loot yap sadece. Tamam mı şimdi?
Ya he he. Burada bir kişiyi baygın yapan kimdi?
Bitiren kimdi?
Adam.
Ay ben senin adamıyız. Ich hab denen so tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak. Yapma. Egal man kein Bock. Hayya. Judy Rufan. Abim. Oğlum wie ist mein Blutfleck?
Niye oğlum? Lan? Nabi sana ne oldu? Birden kanın gitti.
Bring up voice chat.
Güzel güzel güzel. Adam mı var?
Watch out. Watch out.
Burada da ses var.
Bot. Dur. 5 kilo ne but ya Rabbim.
Oğlum bizden orada adam var.
Hayya. Yemin et hiç bilmiyordum, sağ ol kanka. Hayya.
Şunu almam lazım. O bot değil ha.
Yemin et.
Botmuş. İçeride de birisi var.
Değil. O zaman uçak gibi koş. Bak uçak. Onun belanı.
Canı birmiş lan. Bir mini vurdum lan. Canı birmiş.
Uçarım mı? Yani.
Ne? Vurmayın mı dedi? Bize ne dedi kanka?
Ben vurmadım. Ozan vurdu.
Oğlum bir saniye, adamın mikrofon tümde mi açıktı? Vurmayın mı dedi?
Enemies ahead.
Oğlum Judy online ama niye bebeğin yetmiyor?
Ma. Uçarım amanıza ya. He. Spreyini sikeyim. Kim sıktıysa adam var.
Ha gerçek adam.
Kim sıktıysa spreysi bok gibi çünkü görmedim.
Zizo çıktı. Zizo sıktı.
Bok gibi oldu. Hayyo. Ho.
Oğlum bu gerizekalı niye oyundan çıkıp yeniden girmiyor?
Tamam.
Oğlum onda bak bir şey olmuştur onda. Yok kanka onlar biraz daha...
Hayyo. I fuck your mother. Fuck you.
Toki'ye gidelim diyeceğim de alan dışı şimdi Toki.
Yok gitme bak. Zizo. Zizo beni al bak. Al beni al bak beni al. B'ye gel amına adam var. Ya bir <laughs>
I need a muzzle.
Ne lan?
Oha. Ya oğlum araba yok. Komaya. Zero ist drei parça.
<laughs> Amin. Oğlum bak şu çocuğa şöyle çıksın oyunu bak. Manyak lan bu çocuk. Aç söyle, belki bug'a girmiş duymuyordur bize.
Bak var ya. Yani.
Dur ben anneme müziğini yükleyeceğim bir saniye. Anne müziği yükleyeyim mi?
Anne kız gibi söylüyor amına koyayım, adam gibi söylüyor. Anne. Estağfurullah.
Tamam ben birazdan yükleyeceğim. Dur bir de ben deneyeyim.
Ay şu takiye bak. Entek. Entek düstur eline. Direkt finish. Direkt direkt. Oraya direkt. Hayır ya.
Kanka o motor mu? Şu.
Marked a location.
Bakayım o ne o? Ben de alsana.
Buggy gidiyor amına. Gidiyor mu gidiyor.
Lan? Bot tuttu.
Ay.
Siz de beni alsanıza, biriniz beni alsın oğlum.
Resmen. Bir loot yapıyorlar. Ha bitti.
Niye adam mı var? Adam mı var?
Ay spreyini sıç.
Oğlum bende sadece lazer var. Başka hiçbir şey yok.
Nereye gidiyor la bu?
Oyun da sike sike domal.
Kanka bir tane enerji atabilir mi?
Allah'ın 5'i Allah'ın bunu ya. Aha orada adam var, tamam. Adamları tam zon nerede olduğunu biliyorum.
Ya oğlum yalan söylüyor ya.
Bay bay.
Ondan eşyalar alabiliyorsun. Hızlı çekim almalıyım, lazım bana.
Onun sikeyim. Oğlum ne yapmış? İşte bu.
Oğlum zaten şurada araba var, gel.
Yani Nini sikeyim.
Arkada da buggy var lan. Arkadan buggy'yi alalım.
Hayır. Ama yapmayan konuşmuyorum lan.
Judy.
Kusmuşlar koşuyor. Ya bir siktir gidin ya. Ya komm nicht lan mit mir, komm nicht, okay.
<laughs>
Ay ya.
Şimdi nereye gideceğiz ki? Biz şimdi nereye gideceğiz? Nova'ya mı gitsek?
Aha drop lan.
Bilmiyorum ki drop. Oğlum yalan söylüyor ya. Oğlum bana scope lazım ya. Yok mu scope? Acaba başka hiçbir şey yok. Oğlum adam var onun orada.
Watch out!
Alo böyle.
He. Arabayla gelirken aldı arabayla.
Ya bot adam.
Watch out!
Ha drop drop drop.
Ya bot kesin bot. Ya.
Drop lan.
Watch out! Watch out!
Tam bot oğlum, tam bot bot. Tam oğlum bot.
Kanka drop'u sisleyeyim mi? AVM mi? AVM var.
Wer hat Motorrad kapieren? Wer hat
AVM'yi alayım mı? Ama Muni yok. Muni atsana birazcık. Dur.
Watch out! Watch out!
Hı. Hı, yeter bu kadar bas. Skopum da yok ya. Tüh. Kamuflaj görevim var mı Nabil kanka? Ha, o eski hesaplarımda yok.
Ay. Sen git.
Lan bu adamlar nerede ya?
Kanka şu öbür bir köprüyü bir bassana, belki o da çatışıyorlar.
I need a side scope.
Nabil kanka sende scope var mı? Nabil. Bu neden konuşmuyor? Bas bas şunun arasından bas. Kanka sende scope var mı? Uy. Scope var mı? Tamam scope var mı? He tamam. Kanka şu evlere bir bassana, belki oradalardır.
Watch out!
Biz bence şu tepeye gidelim ama yok orası alan dışı. Ha uçak. Oğlum patlatma. Kanka bir kere de ben süreyim mi lan? Allah'ın oğlum ben de iyi sürüyorum. Nabil'e sor hatta.
I'm going in first, as usual.
Oğlum bas hız ver, hız hız. Tamam bırak böyle, o düz zaten gidiyor kendi.
Kanka biraz da ben sürsem olur mu lan? Ya oğlum neden böylesin lan? Ya bir bak mesela izin veriyordu. Kanka insene. He. Bak şu yola doğru düzgün şöyle.
Watch out!
Lan atladım mı? Lan atladım zannettim.
Watch out!
Şöyle yapıyorum ya arkaya doğru gidiyor. Dur dur. Yavaş yavaş cızdirtme yavaş. Cızdıracaksın yavaş. Senin süreceğin uçağın ben içine. Oğlum ne yaptın ya, uçağın içine ettin lan, benzini bitirmiş. Ya yapacağım işe tüküreyim seni ZIZO ya. Ya bir yürü git ya. Sürsem ne oluyor ki? Sürsem ne oluyordu ki? Hanım ne de bunlar başlayacağım ha kandırınızda. Bak bu da
Watch out!
nasıl lastiklerini. Oğlum bunlar ne de bunlar? Oğlum bırakalım bak onun datası var he, patlatır bak arabayı. Nasıl patlattım ama arabayı. Oğlum bu Arap güzel oynuyor sanki lan, bir sürü kili var. Ha bak burada duralım, bak burada duralım, bak tepe tepe bak burası iyi. Ich muss raus. Loot ver, loot'unu ver. Bas şuna, loot'unu ver alalım. Ya yalan söylüyor, dibine gidelim. Patlattı lan, bas bas bas. Bas lan.
Watch out!
Oğlum bas da loot'una bakalım. Şaka yapıyorduk ya, sen de bize yapıyorsun.
Oğlum neden gittin? Turboya basma oğlum, benzinimiz de yok. Ama bayağı Hyundai'yi mi alsaydık? Dur burada ne yapalım oğlum? Oğlum şunun lootuna bakalım ya. Benim muni lazım bana. Yok ben de muni. Ama neden böyle bir şey yaptı ki? Onun arabası alalım diyeceğim de yok ki. Lan neredesiniz oğlum? Ha suda birisi sanki var. Aynen aynen. Suda birisi var. Oğlum bas bas arabaya bin, başlayacağım abi ben bin arabaya. Tamam hadi bas. Ya, sus ya. Ben olmasaydım adamı bile göremiyordum. En son 3 kişi bunlar da takım. Biz o kanka bir arabayı tutalım, bir ev tutalım oğlum, bir evde duralım. Ama oğlum bizim Hepan Bey dedi ki öğretmen bu Kürdistan şeyin altındaymış. Şey bak Türkiye'nin sınırının dışında. Bu şeyde.